Koşuyor bak bak.
Lan arkamızdan koştura koştura geliyor.
Mevlana gibi döne döne geliyor. Hala like atmadın mı? Eğer like atarsan inşallah şunun gibi Ferrari veya istediğin herhangi bir şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya geçelim. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Chucky modunu inceleyeceğiz. Yani katil bebek modunu inceleyeceğiz ve yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş buldum kanki.
Mustafa Mordecai oldu. Mordecai'di değil mi? Aynen. Ben de Finn oldum arkadaşlar. Ee, böyle bir video çekelim dedik.
Evet,
Çizgi film karakterleri o şekilde, neyse. Ee, katil bebeği bugün tanıtacağız.
aynen.
Yanımda dediğim gibi Mustafa var. Tekrardan hoş geldin diyorum Mustafa'cığım.
Hoş buldum kanki.
Arkadaşlar şimdi Chucky modumuzu açıklamaya koyacağım. Bunu ekleyince arkadaşlar direkt şuraya bir ikinci sekme geliyor. Bakın şuraya bastığınız anda Chucky Main Tab diye bir şey geliyor. Buna basıyorsunuz, böyle bir yer açılıyor. Şimdi burada doll var arkadaşlar. Bu Chucky normalde. Bakın bu Chucky. Ama bu Steve yani şu an. Evet değil mi Mustafa? Sen de kör değilsin.
Aynen.
Ben kör değilim yani. Bu Steve. Ee, <laughs> neyse şimdi bunu nasıl Chucky'ye dönüştüreceğiz?
<laughs>
Sizlere bunu göstereyim. Bunu koyuyoruz böyle.
Hadi.
Bakın.
Ha.
Evet geldi şu an Chucky.
Kanki bu troll bebeği ikinci versiyonu valla.
Aynen. Troll bebeğin ikinci versiyonu bacak kadar bir şey arkadaşlar.
<laughs>
Ee, Chucky'nin bu da şeyi. Şöyle gördüğünüz gibi şeyi. Bu arada troll bebek bir şey oldu yok. Troll bebek uyuyor şu an. Chucky'nin şeyi, bıçağı.
Aynen.
Al bak bakalım sen de.
Aha, bıçak.
Aynen bıçak.
Aha.
Ee, <laughs> aynen.
Özde kanlı manla. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bunu Chucky'ye dönüştürmek için ne yapacağız? Bu modu ilk defa biz de inceliyoruz. Ben sadece Chucky'ye nasıl dönüştürülür onu biliyorum. Şurada Bloody Amulet diye bir şey var arkadaşlar.
Aynen.
Bununla sağ tık yapıyorsunuz.
Hı.
Allah durla yanlış oldu. İlk önce vuruyorduk, pardon. Şöyle vuruyorsunuz.
Aha.
Allah yine olmadı. Evet, bazen şöyle zor, shift'e basaraktan şöyle yok olmadı da yine.
Ne gitti lan?
Heh oldu.
Aha.
Yakıyorsunuz bunu. Sağ tık yapıyorsunuz. Bakın.
Aha. Ana.
Çat. Ahanda Chucky. Sana Chucky.
Abo. <laughs> Abi çat diye indi lan.
Vallahi geldi şaka. He, gökyüzünden indi. Şu tipe baksanız arkadaşlar. Bak hareketlere bak la.
Ay tamam.
Şimdi arkadaşlar bu e, knife eline verebiliyor muyuz?
Kanka
Al kardeşim knife'ı.
yok la alamıyor.
Allah Allah olmadı. Bir de ha, bir dakika, bir de bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bu nasılmış?
Acaba başka ha onu da deneyek kanki bir. <laughs> Düştü lan yere.
Yok bu olmuyor. Bunu öldür.
Heh,
Gitti lo manyak, ışınlandı. Ee, o zaman bir de şunu deneyelim arkadaşlar bakalım. Hop.
dene bak.
Yok bu da olmuyor. Sen de git.
Hı.
Chucky. O Chucky'nin şeyi acı bu. Çekici.
Aha.
Böyle bir koyuyor kafaya.
Oyuncak baltası galiba o kanki.
Aynen. Oyuncak baltası al. Yok almıyor.
Almıyor. Belki de onda vardır kanki, biz game mode'dan çıkınca dalıyordur belki eşyalarıyla.
Olabilir aynen.
Lan öyle niye öldürdün Chucky'yi?
Ana gittiler lan Chucky.
Arkadaşlar <laughs> Chucky gitti.
<laughs> Bir time set.
Aha oldu tekrardan. Tekrardan oldu. Tekrardan oldu. Güm. Bir de Yakup da geliyor.
Abi. <laughs>
Şeytan seni. Troll bebek Allah aşkına troll bebekle bu kapısı arkadaşlar sizce kim döver?
Allah.
Bunu bir yorumlarda belirtin. Bence troll bebek alır Mustafa.
Aynen.
Sen ne diyorsun?
Aynen kanki, troll bebe her zaman.
Diyor ki şu an diyor kim kimi koparıyor diyor. Troll bebek kimmiş la diyor. Baksana tipine.
<laughs> Aynen ne?
Allah.
Ben bir game,
Sanki harbi öyle diyor.
game mode'dan çıksak mı ki? Bir deneyek bak.
Aynen. Gel biz hatta şöyle gidelim bakalım gel.
Buraya mı?
Slenderman'daki gibi. Ya Slenderman gibi bir mod olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Daha hiç denemedim. Acaba bize saldıracak mı? Hatta gece yapalım, ne olur ne olmaz.
Aynen.
Yani belki de gece saldırıyordu falan filan.
Yap bakayım.
Hadi bakalım al.
Sen.
Al Mustafa. Deri set kullanacağız. Haşat edecek bizi.
Haydi bakalım kanki. Kanki ben şey kullanacağım.
Şöyle.
Ee, şu Chucky'nin kılıcı işte bıçağını kullanacağım.
Ya o çok vur, çok hızlı. O şey tek vuruyor Mustafa. Chucky zaten çok güçlü değil. Zaten veledin teki Chucky. Al onu kullan. Neredesin lan Chucky?
Tamam ben de
Kim kimi koparıyor görelim. Aha orada Chucky. Gel bakalım buraya lan.
kanki dur dur bensiz gitme dur şimdi ölürsün ölürsün. Aha. Oğlum bu hiçbir şey yapmıyor lan.
İyi o bir şey yapmıyor.
Buna normalde vuramıyorum.
Vahşi değil bu Chucky ya. Aha!
Ana!
Kudurdu. Kaç!
Abi!
Kaç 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 kaç.
Kaç lan kaç kaç kaç.
<laughs> Kaç geliyor kaç. Kudurdu vallahi kudurdu.
<laughs> Abi ne oldu?
Arkadaşlar gaza geldi.
Lan arkamızdan koştura koştura geliyor.
Koşuyor bak bak. Mevlana gibi döne döne geliyor.
<laughs> Kaç Metin kaç.
Aha. Geri döndü. Aa Enderman dedi.
Aa Enderman'le kapışıyor.
Enderman'i dövdü. Enderman'i öldürdü lan. What the fuck?
Kanki bir game moda geçsek mi ki? Bu bizi öldürür.
Yok yok hiç böyle. Chucky ile kapışacağız. Gel bakalım Chucky. Hop seni bir öldüreyim.
Ay.
Vurunca arkadaşlar kuduruyor. Anın avradını. <laughs> Kaç kaç kaç.
Abi! Öyle vuramıyoruz Metin buna. Kaç kanki kaç.
Aynen aynen aynen. Yok vurabiliyoruz da. Ara sıra vurabiliyoruz. Öyle bir özelliği var Chucky'nin.
Kanki bu bizi yerle bir eder biliyor musun?
Aha.
Abi bu ne?
Aha. Ulan ne attı biri? Ha ok, okçu, okçu atmış.
Aha buga girdi lan bu. Aha! Vur kanki vur. Lan arkadan biri. Oha!
Arkadan seni düdükledi. Hatta Chucky öldürmüş seni. Aa beni de öldürdü.
Abi kanki bak güçlü.
Aa!
Biraz güçlü sayılır.
Bak o o, o şey var yani okçu.
Aynen.
O Chucky'ninmiş. Baksana chat'e. Chucky the Color Killer Doll diyor.
Aynen.
O Chucky'ninmiş galiba.
Abi bu kanki bak biraz güçlü eşyalar yapalım ya yoksa öldüremeyeceğiz gibi.
Aynen. Bu arada Mustafa'nın kanalı arkadaşlar sağ üstte ona da abone olursanız mutlu oluruz değil mi Mustafa?
Aynen abone ol- olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Aynen. Birazcık da ne yapalım bu sefer? E, stone'ları deneyelim bakalım.
Elmas
Yok elmas set çok gelir.
ver bakalım kanki.
Zaten iki vuruşluk canı var dümbele.
<laughs>
Yemek de alayım. Al sen de.
Kanki bir Apple falan alsak mı ki?
Hatta aynen birer tane de şöyle gapple alalım ya. Ah.
Aynen. Kanki bak bence ilk önce o Chucky'nin okçusunu öldürek.
Aynen arkadaşlar, acaba o Chucky'nin miydi?
Onu
Çünkü bizi öldürünce Chucky the Killer Doll yazıyordu. Ya yazdı chatte.
aynen.
Hadi bismillah.
Ben de aha,
Koydum Chucky'yi. Bismillah. Allah dur.
aha olmadı.
Olmadı. Dur bekle. Yok olmadı bu.
Aa gitti. Aynen.
Arkadaşlar olma şansı olup olmama şansı da var. Şimdi bir dakika, şu bir tane yapıl, yapılım nerede la benim?
Aynen.
Heh, yapılım burada, tamamdır. Şunu alayım. Bak şimdi. Bak bu sefer olacak. Hop.
Hadi bakalım.
Aha oldu.
Aha.
Şimdi bunu kurdurtmamız lazım. Allah.
Ananı satayım, ananı satayım. Metin Metin geliyor bana.
<laughs> Kaç kaç kaç. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Kafana yumurta fırlatırım valla.
Kanki bu beni kovalıyor, kurtar beni oğlum.
Mustafa kaç Mustafa. Lan. Sen kime şekil yapıyorsun?
Ben geliyorum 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 geliyorum.
Bana bir şey yapmıyor.
Vur vur vur. Abi çok vuruyor bu.
Sana vuruyor, bana vurmuyor. Gel lan buraya.
Oğlum bana vuruyor bu full.
Gel lan buraya.
Aha suya düştü.
Gel lan buraya.
Koş kanki koş, ben seni buslayacağım.
Ah.
Lan içinden geçtin sen onun.
Lan nerede bu Chucky?
<laughs> Kanki arkanda arkanda bak önünde.
Chucky gel buraya.
Kanki bu ölmedi hala.
Hadi ulan ölmüyor.
Abi sen ciddi misin? Oha oğlum.
Bunu galiba suda öldüremiyor muyuz? Ne lan yoksa? Aha baltasını aldı.
Kanki ölüyoruz ölüyoruz, suda ölüyoruz suda ölüyoruz.
Baltasını aldı.
Ben kaç.
Baltasını aldı Mustafa. Mustafa sen gitmelisin adamım.
Kaç. Aa, lan yapma, bir, bir canım var, bir canım var, ölüyorum.
Git Mustafa. Git Mustafa.
<laughs>
Mustafa seni öldürmeli adamım. Lanet olası seni.
Kanki bir can, aha yarım kalp, vurma lan vurma, öleceğim zaten.
Vallahi geliyor Mustafa. Mustafa geliyor.
<laughs>
<laughs>
Ben kaçacağım kanki ya.
Suyun içinde kaldı. Yüzemiyor Mustafa bu çocuk ya. Baksana suyun içinden geliyor.
Vallahi doğru diyorsun kanki.
Vallahi suyun içinden geliyor.
<laughs> Gelsin kanki, ey mi yaman bey mi yaman, gelsin bakalım.
Hadi bakalım kim kimi koparıyor görelim.
Oğlum üç canım var, vurma sakın kanki, suya düşürme.
Hmm, Gapple ye.
<laughs> Gapple'ımı daha yeni yediydim ya kanki, direkt bana daldıydı ya bu.
Ha. Nerede şimdi bu? Oha orada. Gel bakalım.
Aha geliyor.
Gel.
Dalak mı kanki direkt?
Çıksın karaya, bence öyle dalalım çünkü suda öldüremiyoruz.
Aynen gel. Şimdi bekleyek.
Bak aa insan oldu bu, tekrardan normale döndü.
Aa, dal o zaman kanki, dal dal dal. Dal. Oğlum insanken buna vuramıyoruz.
Ay pardon.
Oğlum tamam. Kanki insanken buna vurulmuyor, vuruluyor.
Öldü.
Aha öldü.
Vallahi öldü.
Öldü.
Ama insanken öldürdük. O da zaten kolay bir şey. Tekrardan deneyelim.
Aynen. Tekrar yap kanki ses ama bu sefer direkt dalak.
Yalnız çok
Kanki şöyle bak. iki üç tane gapple olsun.
sen çünkü çok hemen ölüyorsun.
Söylüyoruz.
Difficulty.
Oğlum direkt bana daldı lan.
Difficulty üç yaptım aga. Vallahi çok zor. Al.
Aba. Bir de tamam, tamam sen aynen.
Tekrardan iki, ta iki tane, ikişer tane koydum.
Mustafa gel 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 gel. Arkadaşlar ses yankılanması oluyordu daha yeni, kusura bakmayın, onu düzelttik, geldik. Şimdi başlıyorum.
Aynen.
Yaktım, olmadı.
Başla yakın. Yok olmadı.
Yaktım. Ah oldu. Kaç.
Aha oldu. Kaç kaç.
Game mode sıfır.
Bu...
Hadi bismillah. Anneni kıdırdı direkt.
Abi. <laughs> Direkt insana döndü lan.
Gel lan buraya. Şunu iki vurayım da iki sinirlen.
Ben bu insan ya, bu dönüşmesi lazım bunu. Kanki insandayken kolay oluyor.
Hemen öldü la. Değil mi? Hayvan olması lazım bunun arkadaşlar.
Aynen aynen. Bir canavar formuna geçsin şu. Aha. Abi tek yedim. <laughs>
<laughs> Seni gidi seni gidi. Gel bakalım buraya.
Lan tek yedim Metin, itemler gitti <laughs> benim.
Ah. Yaktı bir de itemlerini, biliyor musun?
Aynen yıl, kafama yıldırım düştü anasını satayım.
Aynen, kafana yıldırım düştü harbi. Al Mustafa, Allah otuz o çok attım, dur manyak. Allah lan yine çok attım. Al şunu aga.
Sen kanki.
Hop. Lan.
Lan <laughs> oğlum.
Bir dakika. Şöyle.
Şimdi bu dönüşecek, bizim ağzımıza verecek kanki.
Tamam. Aynen. <laughs> Al attım.
<laughs> Vallahi. Heh.
Attım attım attım. Kudur lan Chucky.
Yani buna normal elle vurak. Vuramıyoruz ki. Hah, vuruyoruz. Lan dönüş hadi. Öyle bu üç kere vuruşla gidiyor lan.
Oo. Bu nasıl dönüştüreceğiz ya? Biz nasıl yaptık biz?
Ben de bir anlamadım. Kanka direkt kaçmayak bence. Gel böyle birazcık uzaklaşak sadece.
Aynen yine aynısı.
Ha.
Yine aynısı olsun ha.
Ay, yine aynı oldu.
Doğru diyorsun.
Yine insan oldu bu ya.
Tamam gel gel uzaktan gelelim. Hani yaptık ya biz.
Ay, orada duruyor kanki bu.
Tamamdır gel. Hatta ben bir tane yapılımı yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim kanki. Hadi hayırlısı bismillah.
Gel bakalım.
<laughs>
Bir tane koydum şöyle. Yok koydum bir tane. Dur kan başka vurma bekle.
Ha.
Hadi insan hayvana dönüş. Dönüş.
Aşağı atak mı la bunu?
Aynen aşağı tak. Git lan aşağı.
<laughs> Belki aşağıda falan dönüşür.
Git lan. Git aşağıda dönüşürse kaçamayız da direkt aşağıda der bize.
Allah. Aa, çıkmaya çalışıyor.
Yok aga ya.
Ölme öldü la bu. Bu dönüşmüyor ki kanki.
Lan nasıl yaptık biz?
Aynen nasıl yaptık? Ben de anlamadım.
Dönüşüyor da bir şeyler yaptık ya. Hop.
Bir tekrar yok olmadık. Bir tekrardan deneyeyim kanki.
Hop. Aha oldu. Bir dakika.
Çok uzaklaşmayalım. Şöyle dibinde falan duralım.
Bir dakika. Buna acaba sağ tık falan mı yaptıydım ben? Bunu acaba şu, biri ha, bununla mı vurduydum?
Bir şey, bir şeyle vurmuştun da sen ona. Öyle sinirlenmişti bu. Acaba neyle vurdu kanki ya?
Hayvan olsana be ya.
<laughs>
Vallahi hayvan olmuyor arkadaşlar.
Yani yapacak bir şey yok. Oğlum. Bir saattir deniyoruz her şeyi. Baksana yine öldü.
Aynen.
<laughs>
Bu da son değişimimiz olsun.
Hadi son kanki.
Hop.
Yok olmadı. Ha oluyor.
Aha.
Hani?
Gü. Aha. Bir hayvansı.
Abi.
Hayvansı geldi bir anda da olmadı. Game Mode sıfıra geç Mustafa.
Ben Game of sıfırdan kanki, yok. Yine olmuyor ki.
Lan sen nasıl oldun lan? İlla dövek mi oğlum seni?
<laughs> Öldü yine anasını satayım.
Tek yedi. Tek tek yedi. Aha oldu yine.
Ha. Abi dur yanı. Lan yok oldu Chucky. <laughs> Metin ne yaptın da aynı kaç kere vurdu sana.
Vallahi bir şey yaptım arkadaşlar. Aha yok oldu. Bir dakika tek yapacağız. Çok çaki, çok çaki yaptık.
Yap kanki. Aynen bir lag olma yok. Ha.
Aha.
Hadi. Lan yok kanki yine olmadı ya. Sen buna galiba bir şeyle vurduydun diye bu böyle olduydu. Dur bir bakalım.
Yok olmuyor.
Neydi?
Yok aga.
Hayır olmuyor, yapacak bir şey yok.
Neyse o zaman arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bu Chucky troll bebekle kapıştıralım, yorumlarda da belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.